Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Irak Başbakanı Muhammed Şia Es-Sudani, Irak'tan Türkiye'ye uzanan kara ve demiryolu ulaştırma koridoru olan Kalkınma Yolu'nun tarih, kültür ve ortak çıkarların buluşmasında umut verici bir fırsat olduğunu belirtti. Irak'ın başkenti Bağdat'ta, Türkiye'nin de aralarında bulunduğu Irak komşu ülkeler ile Körfez ülkelerinden temsilcilerin katılımıyla Kalkınma Yolu konferansı düzenlendi. Başbakan Sudani, Irak'tan Türkiye'ye uzanan kara ve demiryolu ulaştırma koridoru ile koridor kapsamında inşa edilecek limanlar ve kentleri barındıran Kalkınma Yolu projesinin ele alındığı konferansta konuştu. Sudani, konuşmasında Kalkınma Yolu'nun istihdam sağlaması, finansal kaldıraçlar, gayri safi yurtiçi hasıla ile gayri safi milli hasılanın değerinin artmasıyla güçlü bir ekonomi tesis edilmesi yolunda realiteyi değiştirmek için üzerinde çalışılmış iddialı bir proje olduğunu söyledi. Ekonomik çeşitlilik gerekliliği ve iklim değişikliğiyle mücadeleden bahsedildiği şu dönemde kalkınma yolunun bunlarla alakalı olumsuz etkileri silebileceğine işaret eden Sudani, bu proje, petrol dışı sürdürülebilir ekonominin temeli, Irak'ın komşularına ve bölgeye hizmet eden bağlantının düğüm noktası, dedi. Proje kapsamındaki Büyük Fav Limanı'nın tamamlanması için büyük yol kat edildiğini kaydeden Sudani, limanın ekonomik hareketliliğinin kapısı olacağını, çevresinde kurulacak bölgenin ve dünyanın en akıllı sanayi kentini de barındıran modern şehirlerle bütünleşeceğini aktardı.